Dünya ile rekabet edebilen Türkiye, kendi kendine yeten tam bağımsız Türkiye. Ee, ikinci yüzyılda İktisat Kongresi yapılacak Şubat'ta. Bunun çalışması sürerken bu mottoları önemsiyorum ben. Çünkü gıda güvenliği, gıda arz güvenliği ve kendi kendine yetebilmek en önemli konu. İşte hava sıcak. Bu sıcak havada durum ne? Buğday ekilebilecek mi, ekilemeyecek mi? Sözü uzatmayalım. Baki Remzi SUİÇMEZ konuğumuz, Türk Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Remzi Bey.
Meliha Hanım, iyi yayınlar diliyoruz.
Sağ olun, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Ee, Radyo Sputnik <clears throat> dinleyicilerine de Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu adına selam, sevgi, saygılarımızı sunuyoruz. Ee, iyi olmaya çalışıyoruz.
Sağ olun.
Buğday üzerinden de, ekmek üzerinden de e, birazdan e, süreci değerlendirirsek daha da iyi olabileceğimiz günlerde şu anda çok da iyi olmadığımızı söyleyebilirim.
Peki e, yağmur yağmıyor son iki aydır. Üretici e, buğday ekecek. Toprak çatlamış durumda. Ziraat e, Odaları e, Başkanı, Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar otuz ilde ekim yapılamıyor diyor. Durum nedir? Ben doğru adres olarak sizi seçiyorum ve diyorum ki bize lütfen basit, yalın bir dille durumu anlatır mısınız?
E, Meliha Hanım, son iki aydaki e, yağış azlığı ya da sıcaklık fazlalığı üstünden yorum yapmak son derece sağlıksız. Tarım uzun soluklu bir sektör, iklim de e, meteorolojik verilerin uzun yıllar ortalamasını içerir. E, dünyada La Nina döngüsü başlamıştı. Onun etkileri bizi uzun süredir etkiliyor. Özellikle kuru tarım yapılan hububat, e, buğday arpa ekilen, bakliyat, nohut mercimek ekilen alanlarda biz iki bin on dokuz yılından beri ciddi bir kuraklığı yaşıyoruz. Özellikle iki bin yirmi bir yılında e, bunun etkileri nedeniyle örneğin e, yirmi milyon ton olan e, buğday miktarımız on yedi nokta altıya düşerek kendimize yeterliliğimizin iyice azaldığı bir süreci yaşadık. E, geçen yıl kar yağışını bekledik. Belli dönemlerde yağışlar yağdı ancak ülkemizde e, iklim değişikliği diyoruz biz buna, iklim krizi değil. Özellikle içinde bulunduğumuz Akdeniz havzasında İspanya'yı ve İtalya'yı bizden daha çok etkileyen e, iklim e, koşullarının zorlaştığı ortamda biz iki bin yirmi birde de iki bin yirmi ikide de ve şu anda iki bin yirmi üç yılının e, kışlık ekimlerinin yapılacağı bu süreçte maalesef e, ciddi bir kuraklık sorunu yaşamaktayız. Bu bugünün sorunu değil, bu yarının da sorunu olmayacak. Dolayısıyla bizim depremle yaşamaya alışma gibi kuraklıkla yaşama, kuraklık ortamında e, bitkisel ürünlerde, hayvansal ürünlerde, temel ürünlerde üretimimizi artırıp gıda arz açığımızı iç tüketimle karşılayıp dışarıya bağımlı olmadan tüketicimize ucuz, sağlıklı, yeterli gıdayı nasıl sağlarız? Bunun planlarını günübirlik değil uzun vadeli e, üretim planlamasıyla, sulama planlamasıyla, e, destekleme politikalarıyla, girdi maliyetlerini düşürme politikalarıyla birlikte değerlendirmemiz gerekir.
Peki bizde bir rekolte tartışması sorunu var değil mi? Buğdayda özellikle.
E, kesinlikle var. Şöyle, yetmişli yıllarda yirmi milyon ton kendimize yeterliyken eğer biz bugün e, TÜİK'in ikinci tahminiyle bu yıl içinde on dokuz buçuk milyon ton e, üretim yapacaksak ve bunda kendimize yeterliyiz diyorsak burada birileri doğru söylemiyor Meliha Hanım. <clears throat> Bakın bizim e, yirmi milyon ton üstünden e, yirmi nokta beş milyon ton üretim üstünden iki bin yirmi yılında kendimize yeterliliğimiz yüzde yüz iken iki bin on dokuz milyon tona düştüğümüzde Tarım Bakanlığı'nın web sitesine girilirse, TÜİK sayfalarına girilirse iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda bizim kendimize buğdayda yeterlilik oranımız yüzde seksen dokuz buçuk. Daha sonraki yılda kuraklık etkisiyle on yedi nokta altı milyon tona düştüğünde kendimize yeterliliğimizin ne kadar azaldığı maalesef resmi sayfalarda şu anda mevcut değil. O nedenle artan nüfusu dikkate aldığımızda bizim e, stratejik rakamımız yirmi milyon ton olmamalı. Bizim e, üretim yanında aynı zamanda dahilde işleme rejimi nedeniyle yurt dışından buğday alıp bunu işleyip un makarna olarak sattığımız bir gerçek. Ama bizim dahilde işleme rejimi dışında ekmek için gerekli buğdayı bile yurt dışından aldığımız maalesef resmi otoritelerce açıklanmıyor. E, bu kendine yeterliliğin bir boyutu şu. Maalesef bizim ekim alanımız, buğday ekim alanımız e, iki bin yılında dokuz nokta dört milyon hektarken E, iki bin yirmi birde altı nokta milyon hektara düştü. Yani bizim yüzde otuza yakın buğday ekim alanında azalışımız var. Bunu sadece kuraklığa bağlayamayız. Bunu yanlı ve yanlış tarım politikalarında e, çözümünü aramak gerekiyor. Bugün girdi maliyetlerinin çok arttığı, mazotun, gübrenin TÜİK verileriyle göre yüzde iki yüzlerin üstünde arttığı bir ortamda kuraklık olmasa bile bu artan girdi maliyetleri nedeniyle de buğday üreticisi üretim alanından e, çekilmekte. Dolayısıyla ekim alanının azaldığı bir ortamda girdi maliyetlerinin yüksekliği nedeniyle çiftçinin ekmekten vazgeçtiği, çiftçi kayıt sisteminde destek almaktan vazgeçip Ç K S'deki sayının azaldığı bir ortamda kuraklığın da etkisiyle bunların hepsi birleşince bizim e, artan nüfusumuzu on dokuz buçuk milyon, yirmi milyon tonluk e, buğday miktarıyla kendi kendimize yeterliyiz demek e, doğru bir analiz değil. Kendi kendimize yeterliysek şunu da sorgulamak gerekir. Türkiye e, dünyada üçüncü büyük dış alımcı ülke. E, yaklaşık dokuz nokta sekiz on milyon ton buğday alıyoruz. iki buçuk milyarın üstünde, doların üstünde para ödüyoruz. Bu sene içinde Toprak Mahsulleri Ofisi iki tane ihaleye çıktı. Biri dört yüz doksan beş bin ton, peşinden dört yüz yetmiş bin ton. E, dünyada Rusya-Ukrayna savaşının etkisi, e, kuraklığın dünya ülkelerini etkilemesi, Hindistan'ın Çin'in korumacı politikaları gündeme getirmesi, tüm bunların etkisiyle e, Rusya'nın son anda bir e, kararıyla aslında dünya piyasasını ölçme anlamında Tahıl Koridor Anlaşması'ndan çıktım dediği an dünyadaki buğday fiyatının yüzde sekizler oranında arttığı bir ortamda biz bugün üç yüz elli dolar ton başına buğday almaya devam ediyoruz. Arpa almaya devam ediyoruz. Kendi kendimize yeterliysek yurt dışından seri bir şekilde yüksek miktarda buğday almamız hangi mantıkla açıklanabilir? Denilebilir ki dahilde işleme rejimi. Hayır, sadece dahilde işleme rejimi değil. Türkiye buğdayda maalesef kendine yetersiz. Gıda arz açığımızı yüksek fiyatlarla yurt dışından karşılama. Aslında bu bir tercih. Yıllardır yurt dışından alma bağımlılığı, kuraklık gibi, savaş gibi, pandemi gibi koşullarda gerekli dersleri almamamız nedeniyle bugün de artarak yaşanıyor.
Yani konuşmanızdan anlıyorum ki iki bin yirmi üçte ekmek fiyatları zıplayacak demektir. Öyle mi? T M O'yu dinliyorum, depolar dolu diyor. İhaleler devam ediyor. E, Ulusal Hububat Konseyi'nin verilerine bakıyorum. O yüzden kafam karışıyor. Hangisi doğru diye. Ne dersiniz?
Kendimize yeterliysek yurt dışından ithal etmeye devam ettiğimiz, yüksek fiyatla devam ettiğimiz bir ortamda. Bakın orada da şunu yaptık biz. Buğday üreticisine maliyetin üstünde destek vermedik ama yurt dışından pahalıya aldığımız buğdayı un sanayicisine sübvanse ederek verdik ki ekmek fiyatları baskılansın, ekmek fiyatları artmasın. Bugün e, İstanbul'da ekmeğin Aralık ayında yedi buçuk T L'ye çıkacağı konuşulurken biz geçen yılda bu zamanlarda ekmek kaç liraya artacak, iki liradan beş lira olur mu, on lira olur muyu tartışıyorduk. Biz geçen yıl buğday rekoltesini, dış alımı, e, üreticinin maliyetlerinin yükselmesi, kuraklık nedeniyle verim düşüklüğünü, ekmekte sadece un üstünden değil, elektrik, doğalgaz, işçilik, un, maya gibi girdilerin de artması nedeniyle ekmek fiyatında düşüş beklemediğimizi söylemiştik. Geçen yıl ekmek en az beş lira olur demiştik. Şu anda beş lira. Şu anda girdi maliyetleri azalmadığı sürece ekmek fiyatlarının düşmesini beklemek e, mümkün değil. yedi buçuk lira mı olur, on lira mı olur? Bunu zaman bize gösterecek. Burada da
Siz ne öngörüyorsunuz? iki bin yirmi üçte ekmek fiyatı ne olur?
e, yedi buçuk T L'lerin üstünde olur. Ha şöyle bir şey, iki bin yirmi üç seçim dönemi, seçim dönemine yönelik e, gerek tüketiciyi gerek üreticiyi korumaya yönelik e, ek destekler gündeme gelebilir. Ekmek fiyatları biraz olsun baskılanabilir ama iki bin yirmi üç seçim dönemi bittikten sonra iki bin yirmi dörtte de bizler bu ülkede yaşayacağız. Dolayısıyla bizim yıllık değil buğday üretimini, buğday sanayini, ekmek fiyatlarını uzun vadeli düşünmemiz gerekir ki bu olayın hububat boyutu. Bizim aynı zamanda bitkisel üretimde, hayvansal üretimde et sorununu, süt sorununu, ayçiçeği yağı sorununu, mısır sorununu, bunların hepsini bir bütün olarak değerlendirmemiz gerekir. Çünkü buğday sorunu saman üstünden aynı zamanda hayvancılığa yem sorunu. Biz Rusya, Ukrayna'dan sadece buğday değil, hayvancılık için yem alıyoruz, e, saman alıyoruz. Böylesi bir ortamda tarımı, bitkisel üretim, hayvansal üretim bütün olarak ele almazsak bugün ekmeği konuşuruz. Enflasyon açıklandığında yarın yaz sebze meyveyi konuşuruz. Yumurta fiyatını konuşuruz. Dolayısıyla tarım bir bütün, bu bütünü e, kısa vadeli, e, plansız e, önlemlerle e, çözemeyiz. Bizim tarıma yönelik uzun vadeli, çiftçinin önünü görebileceği, bakın destek miktarı yüzde yüz dokuz artırıldı dedi e, Sayın Tarım ve Orman Bakanı, elli dört milyar T L açıklandı. Geçen yıl yirmi beş nokta sekiz üstünden yüzde yüz dokuz artış oldu denilse de geçen yıl üç nokta iki milyar e, bir ek olmuştu. Daha sonra ek bütçeyle gelen on üç milyarla kırk dört milyarlık toplam bütçe şu an elli dört milyara çıktı. Yani yüzde yüz dokuzluk bir artış değil, yüzde otuz üçlük bir artış gündemde. Bunun içinde tarım yasasından gelen yüzde birden az destek olamaz miktarı maalesef şu anda binde üç. Buğday, arpa, yulaf, çavdar, tritikale. Hububata yönelik evet e, Tarım Bakanlığı bir ek ayrımcılık yaptı. Geçen yıl da yaptı. Bunlara verilen e, mazot ve gübre desteğine elli T L'lik bir ek ödeme yapmıştı. Mazot gübre desteği hububat bazında doksan iki T L idi. Bu yüz yirmi bir T L'ye çıkarıldı. Yeterli mi? Kesinlikle yeterli değil. Aynı zamanda e, altı ay öne çekilerek bunun çiftçilere önceden verilmesi gündemde ama bugün Ziraat Bankası, Ziraat Kart üstünden çiftçilerimiz e, ödeyemediği, artan borçları nedeniyle ödeyemediği krediler yüzünden kara listede ve bu parayı alamıyor. Dolayısıyla bizim e, destekleri e, yeterli miktarda vermemiz, zamanında ödememiz, e, buğday üreticisini alanda tutmamız, önümüzü görmemiz, artan nüfusa göre yirmi milyon e, tonu artık bir kenara bırakarak yirmi dört yirmi beş milyon tonluk üretimleri kendimize hedef olarak seçmemiz gerekir.
Haklısınız. Çok doğru söylüyorsunuz ancak ben yine inat ve ısrar edeceğim. Yayının sonuna geldik ama yağmayan yağmur yüzünden kuruyan toprağa, özellikle İç Anadolu'nun bir on beş güne daha ihtiyacı var, durumu idare eder ama Türkiye için bir alarmdır. Yağmayan yağmur, çatlayan toprak, ekilemeyen ya da kuru toprağa atılan buğday tohumu diye düşünüyorum. E, ve sizinle bundan sonraki dönemde çok sık bir araya geleceğiz. E, o yüzden size teşekkür ediyoruz. Ekmek fiyatları yedi buçuk liranın çok üzerinde olabilir iki bin yirmi üçte. Her şey doğru politika izlemeye ve bütüncül bir yaklaşımla çözüm üretmeye bağlı diyoruz. Çözümü anlatıyorsunuz da bu çözüm niye gelemiyor? Son söz. Hemen bitiriyoruz.
E, politika tercihleri, tarımla kuraklıkla mücadele eylem planı var kağıt üzerinde. Sulama planlaması yapılıyor deniliyor, yapılmıyor. GAP'taki sulama oranı yüzde otuz. Ülkemizde tarımsal sulama yatırımlarına gerekli kaynak aktarılmıyor. Bütün bunların içerisinde sulamada kullanılan elektriğin maliyeti yüzde yüz kırk artmışsa, e, kuraklık nedeniyle sulama bir çözümse, su olsa bile insanlarımız, çiftçilerimiz sulamada elektrik nedeniyle su kullanamayacak. Dolayısıyla bizim ülkemizde nüfusumuzu, dış ticareti dikkate alarak, kuraklığın uzun vadeli boyutlarını dikkate alarak, bugün Ekim'de gecikilen, Kasım'da beklenilen yağışlar gelmesi, bugün gübre, mazot fiyatları e, yeterli olmasa gıda arz açığımız azalacak. Gıda arz açığımızı yine yurt dışından karşılama yoluna gideceğiz. Bu da çözüm değil. Çözüm üretimde bütünlüğü sağlamak. Burada da son sözüm şu olsun. Biz hep şunu söylüyoruz. Söylem değil, eylem zamanı. Biz somut önlemleri derhal yaşama geçirmek istiyoruz.
<laughs> Aynen. E, söylem değil, eylem zamanı. Ben size teşekkür ediyorum ve aslında Türkiye kuraklık yönetimi konusunda bir sınavda. Sınavı verirken çok konuşmayacak, eylemi yapacak. Üretici de, çiftçi de tabii ki sorunlar çok ama onlar da kendi yollarına ve yolculuklarına bakacaklar.